Sinem Hanım, öncelikle sizleri tanımış olalım.
Merhabalar, ben Sinem Tekin, Diyarbakır İz Organizasyonu'nun kurucusuyum.
Çok güzel. Şimdi aslında bu güzel organizasyonları sizler sağlamış oluyorsunuz. Organizasyon diyoruz ama neler yapıyorsunuz burada?
Kurulum amacımız farklı konseptlerle insanların en özel anlarında yanlarında olabilmek, iz bırakabilmek, nişan, evlilik teklifi, söz, açılış gibi özel
Anlarda aslında insanların yanında oluyorsunuz.
evet, evet.
Şimdi burada tabii ki evlenecek olan çiftlerimiz öncelikle bir evlenme teklifi yapıyor ve bu evlenme teklifini yaparken de tabii ki sizlerle birlikte bir fikir alışverişi yapıyor. Sonrasında organizasyon sağlanıyor, değil mi? Oradaki işleyişten birazcık bize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bizim için çiftlerimizin en özel anları olduğu için onların yanında olmak en önemli. Evet, evet.
Hususlardan birisi aslında.
Tamamen onların taleplerine göre şekillendirdiğimiz, onlara özel konseptler üreterek güzel bir şekilde en güzel günlerini geçirmelerini sağlıyoruz.
Çok güzel. Aslında iki tarafın da ne istediğini dinliyoruz. Sonrasında organizasyonlarımızı yapıyoruz ki sizlerin de dediği gibi insanlarda iz bırakmak ve özel anlarını ölümsüzleştirmek için bunları yapmış oluyoruz. Şimdi peki bizler bu organizasyonları yaparken nelere dikkat ediyoruz?
Özellikle kişilerin nasıl bir etkinlik istediği çok önemli bizim için. Ortam çok önemli. Yapılacak mekana özen gösteriyoruz. Dediğim gibi taleplere göre konseptimizi şekillendiriyoruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Ben teşekkür ederim.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım.